Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ayet ayet Bakara Suresi öğreniyorum çalışmasında yirmi altıncı ayete ulaştık. Öncelikle ayeti kerimemizi okuyalım. Daha sonra da tek tek kelimelerini inceleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fawqaha. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Allah hakikatleri beyan için bir sivrisineği, hatta küçüklük ve kıymetsizlikle, kıymetsizlikte ondan daha aşağı bir şeyi misal getirmekten çekinmez. İman edenler bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu hemen bilirler. Kafirler ise Allah böyle bir misalle ne demek istiyor acaba derler. Allah onunla birçok kimseyi sapıklığa düşürür, yine onunla pek çoklarını da doğru yola erdirir. Aslında Allah onunla ancak fasıkları sapıklığa düşürür. Ayet-i kerimemizi şöyle kelime olarak inceleyelim ve daha sonra yine tefsirine döneceğiz inşallah. İnne muhakkak ki, bu kelime inne kelimesi Kur'an-ı Kerim'de inne olarak sadece muhakkak ki olarak, elbette olarak manalarında şüphesiz ki olarak e, tercümesi yapılan bir edatımız pekiştirici bin beş yüz otuz altı defa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Allah lafzı celalemiz kök olarak arkadaşlar ilahtır. İlah ise Kur'an-ı Kerim'de türevleriyle beraber üç farklı şekliyle ilah, Allah ve Allahümme olarak iki bin sekiz yüz elli bir defa Kur'an'da geçer. Allah olarak iki bin altı yüz doksan dokuz, Allahümme beş, ilah olarak da yüz kırk yedi. Biz buna Allah lafzı celali özel isim diyoruz. La olumsuzluk edatıdır. La yestahyi çekinecek değildir şeklinde Allah çekinecek değildir. Yestahyi fiilini biz kök olarak hayyeden geldiğini, Kur'an'da yüz seksen dokuz defa on üç farklıyla ge- şekliyle geçtiğini, bunlardan e, şöyle yestahyi olarak çekinmek ve sağ bırakmak olarak tercümesi yapılmış ve Yahya, e, Yahya hem isim olarak E, Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde Yahya adıyla e, ismiyle geçti ama yaşayan manasına da geliyor. Muhyi diriltmek, yine mahya hayatım ya da yaşamaları gibi mana. Bakınız hepsi yaşam, yaşamaları, hayat gibi manalardayken kapalı T ile yazılan hayyetun ise bir yılan olarak geldi. Hayye ise ve izâ huyyitum fehayyu olarak da selam vermek. Çünkü subhanallah selam vermek ve yaşayanlara selam verilir. Bununla da alakalı bir bağlantı olduğunu görüyorsunuz. Yine hay diridir. Hayvan asıl hayat olarak geliyor. Bakın hayvan. Hayatun kelimesi Türkçemizde kullanıyoruz hayat olarak. Yine hayye yaşayacaksınız. Yine tehiyye kelimesi de ettehiyyatu lillahi şeklinde, o da selam, e, yaşam temennileri, dirilik temennileri, selam temennisi manasına geliyor. İstihya, utanmak, ahya, diriltmek gibi manalara geliyor e, diyoruz. İnna Allâhe lâ yestahyi, Allah çekinecek değildir. Ene bakalım burada. Burada en e, mastarı olarak burada en beş yüz yetmiş yedi defa misal vermekten, e, olmaktan gibi burada mastarı olarak geldi. En geldiği için de buradaki fiilimiz fethalı oldu. Yadribe'ye bakıyoruz. Bunun kökünün darabe olduğunu, e, darabenin Kur'an-ı Kerim'de elli sekiz defa iki farklı şekliyle vurmak, misal vermek manalarında kullanıldığını görüyoruz. Darb olarak geldiği zaman gezmek ya da darbe indirmek ya da vurmak gibi ol, gel, e, tercümesi yapıldı. Ama darabe olarak geldiği zaman da hem vurulmak, hem yolculuk yapmak, hem örnek vermek, benzer vermek. Çünkü insan da bir e, misal verdiği zaman e, darb-ı mesel, misal vur, vur, yani vermek bu ki fiille kullanılmış. Çünkü misal vererek bir şeyi vurgulamak istiyorsun adeta. Ya da mesela yolculuk yapmak için yine dar ayaklarınla yere vuruyorsun gibi bir bağlantı kurabiliyoruz bu fiille. En yadribe meselen, mesel e, Türkçemizde de aslında biz misal olarak kullanıyoruz. Mesel e, yine kökü de mesel olarak geliyor. Kur'an'da yedi farklı şekliyle yüz altmış dokuz defa misil benzeri yine olarak e, gelmiş. Mislihi benzeri, müsla örnek, mesule yine benzer ve mesel onların durumu benze, benzeri ve temessele görünmesi, e, yine temasil de burada sadece farklı bir şekliyle bu temasil heykeller olarak kullanıldı. Emselde seçkin, yani onların örnekleri, seçkinleri manasında kullanıldı. Türkçemizde bile biz bunu gibi misal e, olarak kullanabiliyoruz.
Ma gibi burada e, manası ba'udaten e, baktığımız zaman da ba'd kelimesinden geldiğini kökünün ve bu kelimenin Kur'an-ı Kerim'de ba'd olarak yüz elli yedi, ba'uda olarak sadece burada geçtiğini görüyorsunuz. Yani ba'udaten sadece bu yirmi altıncı ayette geçiyor. Peki ba'd ne, de, ne demek? Bir parça demek, kiminiz kiminize bir kısmı gibi manalara geliyor ki ba'd kelimesini biz Türkçe'de bazı olarak kullanıyoruz. Yani dat harfi z'ye dönüşmüş bazı, yani aynı manada Arapçayla biraz manasında kullanıyoruz. Fema, burada yine bir bağlacımız var ve zamirimiz var. E, fema fevkaha'ya baktığımız zaman fevk kelimesi zamirle birlikte kullanıldı. Mekan zarfı olarak geldi. Kökü yine fevk diyoruz. Fevk kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de kırk üç defa e, yine fevk olarak, yani üzerinde, üstünde olarak e, kırk bir defa, fevak olarak bir defa, efaka olarak da bir defa e, geçtiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Feemmellezine yine burada edatımız ve açıklama edatı olduğunu ve ellezine'nin de bir ismi mevsul yani zamir olduğunu, ellezine'nin yani Kur'an-ı Kerim'de e, bin dört yüz altmış sekiz defa geçtiğini görüyoruz. Çokça geçiyor. Amenu kökü emine, ameneden, kökü ise emine. Emine ve türevleri de yine çokça geçen fiillerimizden on beş farklı şekliyle sekiz yüz yetmiş dokuz defa geçiyor. Fe ya'lemune, burada bir yine sonuç edatı var ve bunun kökü alime. Alime ve türevleri Kur'an'da sekiz yüz elli dört defa on üç farklı şekliyle geçiyor. Ennehu yine muhakkak ki e, ve burada bir zamir var. Hu, o, el hakku, el takısı alarak belirli bir isim var burada. Hak kelimesinde şedde olduğu için kafın üzerinde kökü hakaka olarak okunur. iki yüz seksen yedi defa yedi farklı şekliyle e, Kur'an'da geçiyor. Min dendan harfi cerimizdir. Bu harfi cerimiz de Kur'an-ı Kerim'de üç bin altı yüz yedi defa dendan manasında Kur'an'da geçiyor. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Rab kelimesine bakıyoruz. Rabba ve bunun köküdür diyoruz ve Rab ve türevleri de Kur'an'da dokuz yüz seksen defa Rabbi, Rabbani, Rab olarak dokuz yüz yetmiş beş, Rabaib olarak da bir kez geçiyor. Evet.
Rab kelimesi şöyle Rabbi'ye baktığımız zaman e, Rabbani, Rabbiyun, erenler manasında, Rabbani e, yine halis kullar manasında, Rab olarak da beni terbiye eden, gözeten, koruyan manasında, Rabaib kelimesi de tamamıyla farklı üvey kızlar manasında kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve emmellezine burada bir bağlaçımız var. Yine açıklama edatımız var. Bu emma ise Kur'an-ı Kerim'de elli beş defa emma olarak sadece geçmekte diyoruz. Ve emmellezine biraz evvel geçti ellezine. Amenu yine amenu'yu biraz evvel söyledik. Feyalemune aynı şekilde. Ennehu muhakkak ki o el hakku el hakku haktır, gerçektir min rabbihim. Ve emmellezine keferu yani küfredenlere geliyoruz şimdi. Onlar da keferu inkar edenler, bunun kökü keferadır diyoruz. Kefera ve türevleri beş yüz yirmi beş defa on üç farklı şekliyle Kur'an'da geçti. Küfredenler, inkar edenler. Fe yekulune. Fe yekulune. Burada fe sonuç edatı olarak geldi. Kale e, ise e, bu kaleden geliyor. E, kaleden türüyor. İki, geniş ve şimdiki zaman kipinde derler olarak e, kullanılmış. Bunun kökü de kavele'den geliyor. Kavele ise Kur'an-ı Kerim'de bin yedi yüz yirmi iki defa altı farklı şekliyle Kur'an'da geçiyor. Mâzâ soru e, sorgulama edatı olarak Kur'an-ı Kerim'de e, tam yirmi altı defa sadece mâzâ olarak tabi değişmeden ne manasında, neyi manasında kullanılmış. Erade ise kastettiği, istediği. Eradenin kökü ravede. Ravede ve türevleri de yüz kırk sekiz defa üç farklı şekliyle. Ruveyda, bakın ruveyda birazcık manasında, ravedu, ravedetu istemek, murad almak istemek, erade de istedi, kastetti olarak geliyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah lafzı celaleyi biraz önce söyledik. B harfi cerimiz var burada. Burada da za yani işaret ismimiz var. Yani bu za olarak da yani işaret ismi olarak za'dır. Ha tembih içindir. E, bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de za e, işaret ismi olarak da bin elli sekiz defa geçmektedir. Mesela biraz evvel geçti. Örnek, misal. Evet, Allah Azze ve Celle demek ki muhakkak ki Allah bir sivrisineği e, gibi bir örneği misal vermekten kaçınmaz, çekinmez veya da onun üstünde olanı da e, inanan kimseler gerçekten kesinlikle hak olduğunu bilirler Rablerinden ama küfredenler, inkar edenler ise Allah bununla, bu misalle neyi kastetti derler.
Yudillu'ya bakıyoruz. Adalle kökü daleleden geliyor. E, adalle, dalele yüz doksan bir defa sekiz farklı şekliyle Kur'an-ı Kerim'de geçen bir fiildir. Yani sapıtır manasında e, kullanılıyor burada, saptırır manasında. B harfimiz cer, cerimiz var. Onunla bu misalle kethirana bakıyoruz. Kethira bunun kökü. Kethira ve türevleri on farklı şekliyle Kur'an-ı Kerim'de yüz altmış yedi defa geçiyor. Ve burada yine bağlacımız var. Yehdi kökü heda ve hediyeden geliyor. Hediye ve türevleri ise üç yüz on altı defa on bir farklı e, formatıyla Kur'an'da geçti. Yine bihi onunla kethira. Birçoğunu onunla saptırır, birçoğunu da onunla yine doğru yola getirir. Ve ma yine burada edatımız ve olumsuzlukması, ması var. Yudillu bihi onunla saptırmaz. İlla, illa burada bir istisna sınırlama edatı olarak gelmiş. Kur'an-ı Kerim'de illa altı yüz altmış üç defa geçmekte. El-Fasikin çoğul olarak geldi. Fasık kelimesini tekidir. El-Fasikin çoğuludur. El takısı olarak da geldi. Belli o fasıklar, bilinen fasıklar. Bunun kökü fesakadır. Fesaka ve türevleri elli dört defa Kur'an'da fısk olarak, fusuk olarak, fesaka olarak on kez ve fasık olarak da otuz yedi kez, toplam elli dört kez geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah sivrisineği ve onun üstünü misal olarak vermekten çekinmez. İnananlar bunu Rablerinden bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenler ise Allah bu misalle neyi murad etti derler. O bu misalle birçoğunu saptırır, birçoğunu da yola getirir. Onunla saptırdığı yalnız fasıklardır ki onlar Allah'la yapılan sözleşmeyi kabulden sonra bozarlar. Ve yine bunu tabii ki diğer ayeti kerime ile inşallah birleştirerek burada vermiş. Ama biz e, burada bırakalım. E, şu, Allah ancak fasıkları saptırır. Bunlar birer imtihandır diyerek bitirelim. Tekrar şöyle daha ince e, biraz irabı isteyen kardeşlerimiz için tekrar edecek olursak, inne muhakkak ki manasına gelen, biz Arapçada buna harfi nasıb diyoruz. Çünkü kendisinden sonra gelen ismi nasip, nasip ettiği için bakın innallâhe lafzıl celale fethalı olarak geldi. Muhakkak ki Allah. La olumsuzluk olarak harfi nefi olarak geldi. La yestehyi ise muzari geniş zaman kipiyle geldi. Biz buna müfret müzekker gayip diyoruz. Allah azze ve celle çekinmez. En harf mastar bir harfi olarak geldi. Bunu bir mastar yaptı. Misal vermekten çekinmez. Bu da yine aynı şekilde mastar olarak en kendisinden sonra gelen fiili fetha yaptı ve muzari bir fiil diyoruz. Müfret müzekker gayip bir fiil. Yani Allah azze ve celle misal vermekten çekinmez. O E, yine müzekker kalıbıyla ve o e, gayip kalıbıyla kullanıldı fiil. Meselen örnek manasında isim olarak geldi, kökü mesele demiştik. Ma ise burada e, zait olan, ziyade olan bir harf olarak geldi. Ba'uda ise isim olarak geldi. Bunun kökü ba'd demiştik ya da ba'ayın dat, yani ba'uda, ba'dan geliyor. Fe ma'ya baktığımız zaman fe buradaki atıf, isim mevsul olarak da ma geliyor. İsim mevsul olarak geliyor. Fevk ise mekan, zarf mekan olarak, mekan zarfı olarak geliyor. Ha de zamir olarak geliyor. Fe yine burada başlama fa'sı istinafiye diyoruz. İstinafiye edat olarak geliyor. Ve emma burada da tafsil olan, açıklama olan e, ması olarak geliyor emma. Emma. Ellezine'ye baktığımız zaman da şart edatı e, olarak gelmiş, harf şart olarak gelmiş buradaki ismi mevsul. Amenu ise mazi fiil olarak geldi. Yani zamirimiz tabii ki cemi müzekker, gayip olarak iman edenler, inananlar. F'ye yine baktığımız zaman e, burada öyle bir harf olarak geldi ki sonuç edatı olarak geldi. Harf vakı cevap, cevabın e, düşmesi e, ne sağlıyor bu harf adeta? Yine e, fiilimiz, zamirimiz de cemi müzekker gayip olarak ya'lemune olarak geldi, çoğul olarak geldi. Onlar bilirler. Ennehu kesinlikle o, e yine burada harf nasıp var ve zamirimiz var. Ennehu el hakku. El hakku o haktır, gerçektir, isimdir, belirli bir isimdir. Min de harfi cerimizdir. Rabbihim ise isim var ve zamir var. Burada kökü Rab demiştik. Buradaki vavımız da yine bağlaç, atıf ve tafsil olan bir ma'mız var, emmamız var. Ve yine ismi e, harf şartımız var. Ellezine keferu'da ise fiilimiz, zamirimiz var. Cemi müzekker, gayip diyoruz. F'ye baktığımız zaman yine burada e, yine bu sonuç edatı olarak e, geldiğini harf vakı fi cevap olarak geçiyor Arapçası. Yani şart olarak yine fiilimiz ve zamirimiz yani cemi müzekker, gayip diyoruz, çoğul olarak geldi. Mâza'ya baktığımız zaman soru edatı olarak geldi ve eradede yine mazi bir fiil olarak müfret müzekker gayip olarak erade geldi, geliyor. E, mazi fiil olarak Allah lafzı celalesi isimdir. Bir harfi cerimiz ve işaret zamirimiz vardır. Mesela isimdir. Yine yudillu ise muzari müfret müzekker gayip olarak geldi. Bihi ise harfi cer ve zamirdir. Kethiran da isimdir. Vav bu yine burada bağlaçtır, atıftır ve fiilimizde müfret, müzekker, gayip olarak yehdi gelmiştir. Bihi harfi cerimiz ve zamirimiz var, ona bitişik. Kethiran isimdir ve vav burada e, istinafiye başlama, ma ise burada olumsuzluktur. Yudillu fiil muzari olarak geldi. Yine müfret müzekker e, gayip diyoruz. Yine bihi harfi cer ve zamirimiz var. İlla da edat hasır olarak geliyor. İstisna sınırlama edatı hasır edatı olarak geliyor. El fasikin de isimdir diyoruz. Şöyle kısaca bir tefsirine de baktığımız zaman Allah Azze ve Celle müşriklerin putlarının acizlik ve değersizliklerini ortaya koymak için sineği misal verdi. Yani kara sineği Hac suresi yetmiş üçüncü ayette. Yani o kara sineğin e, o sizin tapmış olduğunuz putlardan herhangi bir şey alsa o putlar onu almaktan acizdir diyerek müşriklerle alay edildi. Yani siz, siz o aciz olan varlıkları ilah diye tapıyorsunuz. Sonra putlara ibadet etmeyi de örümcek ağına tutunmaya benzetti. Ankebut suresi kırk birinci ayette. Yahudiler alay ettiler ve güldüler. Sinek ve örümceğin ne değeri var ki Kur'an onları misal getiriyor. Böyle Allah kelamı olmaz diyerek alay ettiler. Bunun üzerine bu ayetler iniyor. Araplar sivrisinekten daha zayıf bir şeyi tasavvur edemiyorlardı, düşünemiyorlardı. Halbuki Kur'an-ı Kerim sivrisinek ve örümcek misalleriyle putların bunlardan daha da aciz olduğunu işaret etti. Şimdi burada e, istihya, haya kelimesi, ayıplanma ve zemmedilme, e, ayıplanma, e, zemmedilme, kötüleme korkusuyla bir kimsede beliren bir değişme halidir. Utanma ve çekingenlik haline biz haya, yani bundan oluşur. Böyle durumlar Allah Azze ve Celle için imkansız olduğundan kelime burada terk etmek, vazgeçmek, e, çekinmez manasında kullanılmıştır. Allah Azze ve Celle çok küçük ve basit bir varlık oluşuna bakarak sivrisineği örnek olarak vermekten vazgeçmez ya da çekinmez diye tercüme ederiz. Tevhid ve şirk gibi temel dini gerçeklerin kolaylıkla anlaşılmasını temin maksadıyla da sivrisineği, onun bir kanadını, ondan büyük veya daha küçük varlıkları da misal olarak verir. Bu da o kadar garip karşılanacak bir durum değildir. Hiçbir üstelik hiçbir güç onun iradesini bağlayamaz diyoruz. Darb-ı mesel, mesel vermek, misal vermek, kelamın bir durumu en münasip tarzda ifade etme halidir. Yani Allah Azze ve Celle onun bütün güzellik ve ya çirkinliğini ortaya koyacak bir şekilde bize sunmasıdır. Bu mana özellikle dirhemlerin üzerine özel bir işaret vurma anlamına gelen e, darbı derahim, dirhemlerin üzerine darb yani bir, e, bir mühür vurmak gibi Sözünden alınmış. Çünkü misal veren kişi, o darbeden kişi dinleyicinin kulak kapısını çalıyor. Sözünün tesirini onun kalbine ulaştırmak istiyor. Bir şeyi soyut olarak, yani hor görmek, tahkir etmek veya kötülemekle kalplerde tesir meydana getirmek çok zor. Allah Azze ve Celle onu tahkirli, onun hor olduğunu örf haline gelmiş, kendisinden son derece nefret edilen bir şeye benzettiği zaman istenilen tesir daha çok ortaya çıkabilir. Sivrisinek ve örümceğin misalini Allah Azze ve Celle bundan dolayı verir denilmiştir. Yine e, Rebi bin Enes'in de ifadesine göre Allah Azze ve Celle dünya ehline ibret olsun diye sivrisineği misal veriyor. Sivrisinek yine e, yani aç e, kaldığı zaman daha fazla e, yaşadığı, daha fazla hayatta kaldığı ilim ehlince tespit edilmiş e, bir durumdur e, şeklinde bir görüş var ilim ehli ya da hayvanlar alemiyle ilgilenen alimlere göre diyoruz. Allah Azze ve Celle zaman zaman zayıf varlıklardan bahseder. Zayıf kullarının kalplerini teselli ve takviye eder. Yerine göre aciz ve küçük gibi görülen o yaratıkların kuvvetler üzerine ne gibi tesirler icra edebileceğini gösterir. Sivrisinek küçüktür ya da filde bulunmayan iki kanadı sahiptir. Allah Azze ve Celle e, takdiri icabı birine vermediğini bir diğerine vermiştir. Birçok iş yaptığı halde, biri çok iş yaptığı halde diğeri daha az iş yapar. Yani bu küçük yaratık küçüklüğüne bakmaz, diğer büyük yaratıklara eziyet verir. Üstelik kimse de sivrisinekten kendini kurtaramaz. Bazı cinsleri vardır, türleri vardır ki insanın ölümüne sebep olur. Allah'ın hikmetidir diyoruz ki aslanı gayet kuvvetli, sivrisineği gayet zayıf yaratmasına rağmen sivrisineğe insanlara karşı bir cüret ve cesaret, aslana da bir korku vermiştir. Sivrisineği ne kadar biz def etmeye çalışırsak çalışalım insanın üstüne üstüne gelir. Aslan ise kovulmadığı, uzaklaştırılmadığı halde yuvasını insanlardan uzak yerlere yapar. Allah Azze ve Celle insanlara karşı sinek ve sivrisineğe verdiği o cüret ve cesareti aslana vermiş olsaydı insanlar helak olurdu der. E, burada Bursevi'nin tefsirinde Ruhul Bey, Bursevi Ruhul Beyan'da. Allah yerine göre zayıf yaratığa karşı insanı aciz kılıyor. Yerine göre de kuvvetli yaratığa karşı güçlü kılıyor. Allah Azze ve Celle'nin böyle gizli hikmetleri çoktur diyoruz. Allah Azze ve Celle indirdiği kitaplarda Kur'an-ı Kerim'de pek çok misaller vermiştir. Sivrisinek de bunlardan biridir. İnsanlar kalbi durumlarına göre bunlara bir karşılık verirler. İman edenler, Allah'a ve Resulüne bağlılıkta sıkıntısı olmayanlar bu misallerin Allah tarafından indirildiğini, açık ya da gizli büyük hikmetler ihtiva ettiğini ve inkar edilmelerinin mümkün olmadığını bilirler. Bu misaller üzerinde derin derin tefekkür eder, hikmetlerinden faydalanmaya çalışırlarken Kafirler misalleri küçümserler. Allah bu basit ve değersiz misalle ne demek istiyor acaba diye alay ederler. Bunlardan öğüt alacak yerde sürekli konuşurlar, itirazda bulunurlar. Allah indirdiği Kur'an veya orada verdiği misalle sapıklığı seçeceklerini, seçecekleri bilinen insanları saptırır, hidayete erecekleri de doğru yola erdirir. Allah bilir kimin hidayet ereceğini, bilir kimin sapacağını. Görüldüğü üzere Kur'an bir topluluk için şifa ve rahmetken bazı insanlar için azap vesilesi olur. Allah'ın lütuf ve kahrını içinde bulundurduğu kelamı bu Kur'an lütfu ile sadıkları doğru yola ulaştırır, kahrı ile de fasıkları sapıklığa düşürür. Sivrisineğin bilim ve teknoloji bakımından da önemi çok büyüktür. Teknolojinin ilerlediği asrımızda ilim adamları tabiattan ve yaratıklı, yaratıklardaki tasarımdan istifade etmişlerdir. Ve sivrisineğin bulunduğu yerden dikey olarak yükselip inmek istediği noktaya dikey olarak inebilen savaş helikopterlerinin de sivrisineğin iniş ve kalkışından ilham alarak tasarlandığı söylenir. Ayette geçen fısık kelimesi e, çıkmak manasına gelmektedir. Taze hurmanın kabuğundan çıkmasını ifade eder Araplar bu kelimeyle. Dini bir terim olarak da Allah'ın emirlerini terk, ona isyan etmek suretiyle doğru yoldan çıkmaktır. Bu fiilleri yapan, bu vasıflara sahip olan kişilere fasık denir ve fıskın da üç ayrı derecesi vardır. Birinci derecesi günahı çirkin saymakla ara, beraber ara sıra günah işlemek ki bu birinci derecesinden müminler de asla kurtulamazlar. Ne kadar günahları çirkin saysak da ara sıra bizler de günah işliyoruz. Allah Azze ve Celle bu fıskımızı bizi e, rahmetiyle muamele eylesin ve bu fıskın bu derecesinden bizleri korusun diyelim. Üzerine düşerek devamlı yapmak derecesi ki günahı sürekli üzerine düşüyor ve devamlı yapıyor. Allah Teala bu duruma bizleri hiç düşürmesin. Bu çok daha kötü bir durum. Üçüncü ise en tehlikeli ve en kötü durumu çirkinliğini inkar ederek, yani artık o günahı çirkin görmüyor, inkar ediyor. Günahı güzel görerek günahı yapıyor. Bu üçüncü kısım maalesef küfür derecesi olan bir fısıktır. Fasık bu noktaya gelmediği sürece, yani birinci ve ikinci kademede kaldığı sürece ehli sünnete göre müminlikten çıkmaz. Fasık vasfı içinde kafirler de bulunur, imanını kaybetmemiş olanlar da bulunur. Bu ayeti kerimede bahsedilen fasıkların küfürlerinde ve dinden çıktıklarına şüphe yoktur. Bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle dinden çıkmış olan fasıklardan bahsediyor. Üç vasıf da burada zikrediliyor. Allah'a verdiği sözden dönüp inancını bozan, ilahi emrin aksini yapan, yasakları işlemek suretiyle yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, bu üç husus birleşince de o kişinin küfrü gerçekleşiyor.
Bu misallerle başkalarını değil ancak kendisini inkar eden, emrinden çıkan fasıkları saptırır diyoruz. Fasıklar olarak isimlendirilen bu kimselerin küfre girmelerine, ebedi husrana uğramalarına sebep olan vasıfları diğer ayette, yirmi yedinci ayette öğreneceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.